Evet arkadaşlar, Mayıs ayı güzel bir güneşli bir havadayız gördüğünüz gibi. Bugün sizinle biraz şöyle söyleşi yaparak, sohbet ederek bazı bilgiler aktarmak istiyorum. Bu bilgiyi aktarmama vesile olan da şuradaki görmüş olduğunuz kırmızı küçük olan bu çiçekler arkadaşlar. Şöyle netleştireyim, göstereyim size arkadaşlar bunları. Ve üzerinde öyle bir arılar çalışıyor ki biraz çalıştım. Çalıştıktan sonra yoruldum. Yorulunca kendimi böyle gene çimene attım arkadaşlar. Size bu videoyu çekmeme vesile olan bu kırmızı akgül. Kırmızı akgül arkadaşlar bunlar. Çok güzel kokuyor. İnanın yorgunluğumu bu mis kokusu, arıların fızıltı sesleri, sizler de duyuyorsunuz ara ara kuşların sesleri ve rüzgarın esintisiyle fındık bahçenin arasında arkadaşlar yorgunluğumu gideriyorum. Bakın şuradaki ağacı da görüyor musunuz? Kırmızı olan erik arkadaşlar. Yanında da akasya, ne güzel duruyorlar değil mi? Kırmızı yeşil bir arada. Çok güzel bir ton. Belki bunların çekirdeklerini toplayıp arkadaşlar sizlere gönderebilirim. Şu kırmızı eriğin özellikle peyzajı değeri olan bir ağaç türüdür aynı zamanda. Evet. Ara ara böyle bilgiler aktaralım. Arıların çok sevdiği bir ot türü arkadaşlar. Kırmızı akgül. Bir de bunun beyaz akgülü var. Evet bakın şurada gördüm hemen yana. Şu da beyaz akgül arkadaşlar. Yandaki de papatya zaten, onu biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, arılarla ilgili bir belgesel de çekmek istiyorum. Soframıza gelen bal nasıl geliyor? Bu hiç durmadan vızıltılı çalışan, sabahleyin saat 9'da 8'de kovanını terk edip ilkindi vakti akşamına kadar ne zamanki ısı düşmeye başladığında kovanına geri gelen bu arıların nasıl çalıştığını ve bizim soframıza getirdiği balı nasıl verdiğini, serüvenini, onu da bir gün başka videoda açıkçası çekmek istiyorum arkadaşlar. Fazla konuşmadan ben size şu doğanın doğal sesiyle baş başa bırakmak istiyorum.
Müthiş. Evet arkadaşlar, şunu da göstereyim de. Şurada bir ateş yakılmış. Arkadaşlar, eğer ki bakın ateş ortadan yanıyor ve kenarlarındaki şeyleri yakmıyor. Siz de böyle odun yakıyorsanız şu görmüş olduğunuz kül var ya arkadaşlar, çok değerli. Temizlik malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Beyaz elbise çamaşırlarınızı dahi tertemiz eder. Evet, yanlış duymadınız. Böceklerle mücadele mi etmek istiyorsunuz? İşte size kükürt kaynağı. Yılan mı bir tarafa musallat oluyor? Akrep mi musallat oluyor? Külden uzak dururlar arkadaşlar. Kül size aynı zamanda yine uzaklaştırıcı bir özellik konumu. Kül ayrıyeten kükürt kaynağı olduğu için bitkilerin de ihtiyaç duyduğu besin kaynağından bir tanesidir yine arkadaşlar. Makro olmasa da mikro besin kaynağından bir tanesidir. Değerlidir. Yani doğada hiçbir şey değersiz değildir. Her şey değerli arkadaşlar. Evet. Onu da gösterdikten sonra yine şöyle kırmızı akgül'ün kokusuyla bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar.